Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Tavuk yetiştiriciliğiyle ilgilenenlerin sıkça duyduğu ancak herkesin tam olarak anlamını bilmediği kavramlardan biri de gurk olmak ifadesidir. Özellikle doğal yollarla civciv elde etmek isteyen üreticiler için büyük önem taşıyan bu durum, tavukların davranışsal değişimleriyle kendini gösterir. Peki gurk tavuk ne demek? Gurk olma süreci ne zaman başlar ve bu tavuklara nasıl davranılmalıdır? Gurk tavuk, yumurtladıktan sonra kuluçkaya yatmaya karar veren tavuğa verilen isimdir. Bu süreçte tavuk yumurtalarının üzerine oturur ve onları civciv çıkana kadar sıcak tutar. Tavuklar içgüdüsel olarak bu davranışı sergiler ve gurk olduklarında genellikle yumurtlamayı bırakıp tüm dikkatlerini kuluçkaya verirler. Gurk olma durumu tavukların doğal üreme içgüdüsünün bir parçasıdır ve çoğu zaman mevsimsel olarak ilkbahar ve yaz aylarında görülür. Gurk olan tavuklar agresifleşebilir ve yerlerinden kalkmak istemezler. Bu nedenle tavuk sahiplerinin bu durumu fark etmesi doğru bakım ve yönlendirme açısından önemlidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.